Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi Megane iki aracımızın arka sol stop e, lambası patlamış. Bunu değiştireceğiz. E, şurada bir tane eh, damak gibi bir şey var, gördünüz mü? Bak şurada komple farı sökmenize gerek yok. Onu kaldırıyorsunuz. Şu aşağıda da iki tane var. Bir burada bir o köşede. Onu kaldırıp çıkarıyorsunuz. Hatta ben size bak bunu yukarı doğru kaldırıyorum. Evet. Bunu kaldırdım. Bunu böyle söküyorsunuz. Komple mekanizma, mekanizma elinize geliyor zaten. Şu lambamız patlak. Beyaz olan zaten çatlamış da. Bunu değiştireceğiz. Şimdi bu lambayı şöyle aşağıya doğru bastırıyorsunuz. Şöyle aşağıya bastırıp sola çevirip çıkarıyorsunuz. Ben şimdi yapacağım size. Şöyle bastırdım, çevirdim. Bunu değiştirip yerine yenisini takalım.